Selamlar gençler. Yürüyüş başlasın.
<laughs> Ayakkabıları çıkardım. <laughs>
sekiz kilometre yürüyoruz.
Evet arkadaşlar.
dört gidiş dört dönüş.
Ben bunu şeye koyayım ya YouTube'a da. Evet arkadaşlar, bizim yürüyüş serüvenimiz var. Biraz amcamdan çekeceğiz, biraz da benden çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happened. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I got these things that I can't let go.
Bağırma.
Bu ne lan? Sen nasıl deniz anası olsun lan?
Zehirli deniz anası.
Ne yürüdük be? Biraz daha gittik mi? Herhalde Silivri merkeze geçeceğiz. Kumburgaz'a yaklaştık.
Bak bir tane daha var burada zehirli deniz anası. Bunlar ne kadar büyümüşler böyle be. Evet arkadaşlar, amcam önden gidiyor.
Kapıda
Aha. <laughs> Şu an çok güzel gözüküyor ama.
çıkar.
Ay amca yapma ya lütfen. Ay ben onu komple unuttum. Yılanı boş ver, böcek ısırırsa ne yaparım? Geçtiğimiz yola bak. Bildiğin tarla.
Kayanın üstüne yaklaştı zoomla.
Tamam gidiyorum.
Hemen yaklaştırmaya başla şimdi.
Gözükmüyor ki.
Bak şuna sola dön, sola dön.
Heh. Ay çok güzeller. <laughs>
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I show you what happens.
Ben yolculuğa biraz hızlı başladım. Amcam arkada kaldı. Biraz onu bekleyeceğim. Ee, dediğim gibi çevrede yavaş yavaş çok az da olsa çekiyorum. Çünkü suya o kadar odaklandım ki kendimi ıslatmışım, farkında değilim. Amcam da ışık şefi olduğu için böyle ışığı açığı yakaladığı zaman videolar falan çekiyor. Genelde öyle güzel böyle paylaşımları amcam çektiği için artık aslında altına yazmam <laughs> lazım kimin çektiğini falan ama editlemeyi hala ben yapıyorum. Umarım e, güzel bir program bulurum. Güzel bir editleme yapabilirim. Bakacağız. Alo. Ne yaptın?
Bak yine de çekim paylaştım. Seni de etiketledim.
<laughs> Bakarım şimdi, interneti açacağım. Yasak interneti kapatıyorum. En güzel yöntem. Şimdi böyle devam ediyor. Devam ederken de gerçekten bu manzarayı çekmem lazım. Aa, deniz anasına bastım. <laughs> Ay kaşınmam inşallah. <laughs> Evet. Yolculuğumuz bir süre deniz üzerinden devam edecek arkadaşlar. Ben koşuyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, artık deniz sezonu açıldığı için herkes denize giriyor. Az önce de bir deniz anasına bastım. Umarım ayağımın altı kaşınmaz. Burası arkadaşlar Mo Camp diye geçiyor. Burada kamp kurmaya falan gelenler var. Küçük evler falan var. Burada yerleşiyorsunuz. Güzel bir yer. Sezon açılmaya başladığı için şu an şezlongları falan da kurmuşlar. Biz de böyle Aco'yla gidiyoruz. Çok güzel bir yer var. Orada oturuyoruz. Bir şeyler yiyoruz, içiyoruz. Ondan sonra geri dönüyoruz ama karadan geri dönüyoruz. Şu denizin güzelliğine bakın. Bugün bol bol gene gevezelik yaptığım, boş boş konuştuğum bir video olacak. <laughs> Yürümek sağlıklı bir şey. Evet, şu an eve dönüş yolundayız arkadaşlar. Şöyle geziyoruz. Size bir ev göstereceğim arkadaşlar. Sadece şu üst katı kaç para demişlerdi amca?
iki trilyon dört yüz milyar.
Sadece üst katı bence iyi. Arada zaten şöyle. Evet arkadaşlar, şu an biz eve dönüş yolculuğunu buradan yapacağız. Sahil güneş suratımıza çarpmasın diye. Değiyor yalnız. Şu ev çok tatlı, çok güzel. Bir tane daha var, onu görebilirsem onu alacağım. Şimdi biz devam ediyoruz.